Şöyle ışıkla bakıyoruz ama hani şöyle bak.
Tamam hocam. O zaman yan kalsın.
Evet, son zamanlarda özellikle sosyal medyada kırlangıç otu diğer ismiyle halk arasında gözlük kırdıran otu da olarak tanımlanmış. Bu bitkinin son zamanlarda çok fazla reklamı yapılmakta maalesef sosyal medyada ve bu mucizevi bir ilaç olarak lanse edilmekte. Bazı sosyal medya mecralarında katarak, sarı nokta hastalığı, hipermetropi, astigmat gibi kırma kusurlarına iyi geldiği, bunları tedavi ettiği yönünde çok ciddi iddialar ortaya atılmaktadır. Biz de bunun üzerine bizim bilgimiz dahilinde olmadan bizim takipli hastalarımızdan bazıları kendileri gönüllü olarak dışarıda kırlangıç otunu damlattırmışlar ve daha sonra da bizden sadece muayene talep etmişlerdir. Biz de bunun üzerine o hastalara normal diğer hastalarımıza uyguladığımız gibi rutin ve detaylı göz muayenelerini yaptık. Ve daha önce takipli oldukları için dosya kayıtlarından muayenelerini karşılaştırma fırsatımız oldu. Ve bunun üzerine gördük ki göz numaralarında, katarakta, göz tansiyonunda herhangi bir iyileşme, herhangi bir fayda gözlemlemedik. Hatta bunun yanında şunu söylemem gerekir ki bu damlalar steril olmayan ortamlarda, doğada göze uygulanmakta ve içinde bulunan toksik maddeler nedeniyle göz gibi hassas bir organda tahrişe, enfeksiyonlara ve alerjik reaksiyonlara neden olma ihtimali çok yüksek. Bu açıdan da vatandaşlarımızın çok dikkatli olması gerekmektedir. Ve kesinlikle bunları sosyal medyanın o akımına kapılıp da uygulamamaları, bunlara bel bağlamamaları gerekmektedir. Mutlaka bir göz hekimine gitmeleri ve Bunları mutlaka göz muayenelerinde göz hekiminin kontrol altında yapmalarını önermekteyiz biz. Göz çok hassas bir organ, vücudumuzun en hassas organlarından biri ve içindeki toksik maddeler olsun ve doğadaki bitkilerin göze maruziyetine bağlı birçok bizim kornea keratit dediğimiz kornea enfeksiyonlarına neden çok sık görüyoruz, sık görmekteyiz ve bundan dolayı geriye dönüşsüz kör kalma, hatta kornea nakline giden durumlar söz konusu olabilir. Dosya kayıtlarından baktığımız hastalardan ciddi göz kurulu olanlar da vardı işlerinde ve biz bu açıdan da bu bitkinin göz kuruluğuna iyi gelip gelmediğine dair de özellikle ciddi göz kurulu olan hastalarda muayenelerini yaptık ve göz yüzeyinin impresyon sitolojisini aldık. Profesör Doktor Pembe Oltul hocamız da bunları bizim için değerlendirdi. Ve bunun sonucunda göz kuruluğu ile ilgili de herhangi bir faydasının olmadığını tespit ettik. Bu kırlangıç otu ile ilgili gözdeki herhangi bir hastalığı tedavi ettiğine ya da fayda sağladığına dair literatürde de herhangi bir çalışma bulunmamaktadır. Bundan dolayı da bu bitkinin göze faydasına dair herhangi bir bilimsel kanıt söz konusu değildir.
Bu talep eden hastalar, muayene talep eden hastaların bazılarında ciddi kuru göz problemleri varmış. Biz bazı kuru göz hastalarında non-invazif göz yüzeyinin hücresel özelliklerini non-invazif bir yöntem olduğu için bazılarında hücresel özelliklerini de inceliyoruz, değerlendiriyoruz. Sitolojik örnekleme yapıldığında biz bunlara baktık. Bu sitolojik örneklemede göz yüzeyine dair, oradaki hücrelere dair herhangi bir değişiklik, bir iyileşme yapmadığını tespit ettik. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir sonuç göremedik bu konuyla ilgili. Yani bu damlatılan materyalin orada oluşturmuş olduğu şeyle ilgili herhangi bir olumlu, olumsuz bir şey göremedik. Yani o kuru gözü tamamen tedavi ettiği iddia ediliyor. Bu durumda goblet hücrelerinin sayısının artması gerekir. Biz böyle bir veri maalesef bulamadık.